Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bir simit tarifi vereceğim ama bu tuzlu simit değil. Pudra şekeriyle yapılan, kıtır kıtır ağızda dağılan, kandil simidine benzeyen mahlepli bir simit. İnşallah beğenerek takip edersiniz. Şimdi gelelim malzemelere. 2 kaşık şöyle yemek kaşığı margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 kaşık sirke, yemek kaşığı. Hemen mahlep şey olduğu için, ağır bir baharat olduğu için şeyle şöyle bir çay kaşığının dolu dolu olmayacak. Şöyle hemen onu da bıraktık. Bir tane kabartma tozumuz var. Onu da bıraktık. Bunun üstüne ben biraz da limon sıkıyorum. Yaklaşır mısın canım? Şu koyduğumuz kabartma tozların üstüne şöyle limon sıkıyorum. Bir yemek kaşığı kadar diyelim. Limonumuza sıktık ve şöyle hemen yaptım. Dolu dolu bir yemek kaşığı pudra şekeri. Bir tane de yumurtamız var. Yumurtamızın sadece beyazını katıyoruz hanımlar. Sarısını pardon. Sadece sarısını içine, dışına susam bulacağız. Onun için beyaz bize lazım. Malzeme bu. Tekrarlıyorum. 2 yemek kaşığı margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 kaşık sirke, 1 yemek kaşığı limonu sıktık. 1 çay kaşığı mahlep koyduk. 1 tane kabartma koyduk. Unumuzu koymadan önce hepsini bunların yoğuruyoruz şöyle. Malzemeler içinde özleşsin diyerekten. Yani her şeyi hazırlıyoruz, tamam diyoruz ama unumu unutmuşum. Hemen geldim. Şöyle bunun ölçüsünü ben hep göz kararı yaptığım için size ölçülü vereceğim. Bir bardak su bardağı. Şöyle 2 su bardağı koydum. Bir bunu yedirelim. Bunun hamuru çok sert olmayacak, yumuşak da olmayacak. Ben size güzelcik ayarlamaya çalışıyorum. Sorularınızı bekliyorum. Takip edenlere çok teşekkür ediyorum. Şöyle güzelce yoğurduk.
Benim bu malzemeleri hanımlar 2 su bardağı un çok iyi geldi. Olay bu. Şöyle iyice bunu ben şimdi yoğuruyorum size. Yaptığım ürünler hepsi de yıllardır denenmiş, beğeniyle yenilen şeyler. Hani uyduruk hiçbir şey yok. Başka kanallardan aldığım hiçbir şey yok. Kendimin tarifleri. Yıllar öncesi yaptığımız tarifler. Bakın. Hamur bu. Şöyle gördünüz hamurumu. Çok güzel. Hemen oldu şipşak. Şimdi yumurtanın beyazını ayırmıştık. Bir de beyaz susamız var. İsterseniz buna çörek otu dediğimiz siyah çörek otunu da atabilirsiniz. Ben şimdi hemen şeklini gösteriyorum. Şöyle birleştiriyoruz. Önce yumurtaya, sonra susama batırıp çiziyoruz. 3-4 tane yapıyorum. Tekrar yumurta, susam. Şöyle. Bu arada fırınımızı 180 derecede alt üst turboyu açıyoruz. Hemen geliyorum. Evet hanımlar. Çok güzel sıraladım böyle. Çok güzel oldu. Görüyorsunuz. Hemen bunu ısıtılmış fırınımıza orta derecede orta katına veriyoruz. 180 derecede unutmayın. Alt üst turboda yapıyorum. Şimdi gelelim hanımlar. Ben bir hibeş yapacağım size. Yeni bir tarif değil bu, biliyorsunuz. Benim kendi usulümce bir bardak dolu dolu su bardağı. Normal su bardaklardan bu bardağım benim biraz büyük. 1,5 su bardağı gibi oluyor. Şöyle beyaz tahın. Ben bir kaşık alıp geleyim. Vallahi her şeyi hazırlıyorum. Sonra bir eksikler çıkıyor, artık kusuruma bakmayın. Sizi de bekletiyoruz orada. Şöyle 1,5 bardak su bardağı. Beyaz tahın. Yanık tahın değil. Çifte kavrulmuşlar da var ya. Şöyle yapabildiğim kadar sıyırayım. Ben bunun içine 5 diş sarımsak yaptım. Bu sarımsağı seviyor. Şöyle koydum. Bol sarımsaklı. Bu kimyonu seviyor. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar kimyon.
Bunu herkes beyaz yapıyor da lokantalar falan, ben kırmızı sevdiğim için kırmızı. Ya kırmızı sevmiyorsanız öyle yapın hanımlar. Ben kırmızı sevdiğim için bunları kullanıyorum. Acı pul biber koyuyorum. Yarım yemek kaşığı. Olmazsa olmaz biliyorsunuz benim toz biberim yarım yemek kaşığı. Ve bir tatlı kaşığının yarısı kadar biber salçası. Bir yemek kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Şimdi bunları bir şöyle bir hemen harmanlayacağız. Şu. Bitti mi bitmedi. Bunun devamı var. Çünkü bunu biz açmamız lazım. Bu katı olacak. Bunu da neyle açıyoruz? Limon suyu. 3 parmak kadar bir su bardağına denk geliyor. Bu 3 parmak limon sıktım. Üstünü suyla doldurdum. 3 parmak limon, doğal limon. Kendimiz buradan sıktık. Şöyle yavaş yavaş bunu ekliyoruz. Limonu gördükçe bu katılaşır. Şöyle. Mikserle yapılıyor da size ses gelecek diye ben elimle yapmaya çalışıyorum. Evet hanımlar, ben bunu güzelce yaptım. Bu ölçülerle çok güzel oldu. Kıvamı bu. Görüyorsunuz. Bekledikçe katılaşabilir hanımlar. O zaman içine biraz daha limon ekleyebilirsiniz. Eğer ki limon çok ekşi geliyorsa, hani herkesin limonu, memlekette limon değişiyor. Azıcık suyla açabilirsiniz. Çok yavaş yavaş eklemeniz lazım ki bu kıvama gelsin. Hani şu akıngan kıvamı olsun, katı olmasın. Şimdi biz bunları burada meze olarak kullanıyoruz. Ekmek, kızarmış ekmeklerimize, gün saatlerinde, çay saatlerinde, sabah kahvaltısında. Hep buradaki restoranlarda, balık restoranlarında, et restoranlarda bunu ikram ediyorlar. Hani şöyle tabağımıza koyduk. Üstüne maydanozumuzu koyuyoruz. Şöyle bir dal. Şöyle. Afiyet olsun. Biraz sonra simitle görüşeceğiz. Evet, simidimiz pişti hanımlar. Fırından alıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Gerçekten bak deneyin. Çok hoşunuza gidecek. Hem kolay hem masrafsız. Görüyorsunuz şöyle. Bir tane de size doku testi yapalım. Şöyle. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir mahlep kokusunu falan bir duysanız. Ben şöyle elime alayım. Sıcak sıcak size göstereyim. Şöyle. Gördünüz mü hanımlar? Sıcacık. Evet. Size güzel iki tarifle geldim. İnşallah beğenerek yapıp yersiniz. Teşekkür ederim.